Yeni bir videodan tekrardan merhabalar. En son buraya inmiştik. Burada yeni yeni şeyler keşfettik ve buradaki şeyleri sökeceğiz, eve götüreceğiz. Neden? Çünkü bedava. Muhtemelen <laughs> bu videoyu da kimse izlemeyecek. Sadece bir takipçim var. O bir takipçim Kaido. Seni seviyorum. Senden başka kimse takmıyor. Ama sen adamsın. Şu anlık bir kişi 2 günde bir takipçi kazanıyorum. Basit bir matematikle bir 10 yıl sonra 100.000 takipçim olur. Hedef 10 yıl boyunca <laughs> Minecraft oynamak. Let's go. Uy. Demir madenlerini almışım. 2-3 gündür girmiyordum oyuna. Şimdi bunları sökeceğiz. Teşekkür ederim oyuncum. Sökmeden de bir etrafa bakınalım. Aslında bir crafting table'la odun yapıp bunları da söksek çok açlık olur mu? Muhtemelen olur. Ama bir gezinelim. Bu arada geldiğim yolu unuttum. Umarım kaybolmam. En kötü dümdüz vurur tepeye çıkarız. Hem hala o koyunun vergi borcu aklımda. Aa, aşağı gidiyor. Tak. Kazalım. Nasıl olsa kömür. Hayatın her anında işimize yarayacak. Aha, demir. Çok güzel. Şöyle demirleri vermeni rica edeceğim oyuncum. Teşekkür ederim. Tak. Tuk. Tak ve tuk. Bakalım. <laughs> Rayları da sökelim. Eve götürürüz. Pat. Put. Pat. Acaba raylar herhangi bir şeyle daha hızlı sökülüyor mu? Bir zombi inledi. Niye inlediğine dair bir fikrim yok ama artistik yapma yani kardeş. Gelir bulurum seni. Şuralara bir bakalım. Gözden kaçan demir var mı? Muhtemelen yoktur. Lakin dikkatli olmak iyidir. Sonuçta ne demişler? Madende dikkat eden <laughs> derviş elmasa ermiş. Hop. Gördünüz mü demirleri? Görmeseydik gitmişti. Bir de etrafa bakınalım. Şöyle gizli küçük bir yer yapmışlar. Nereye gidiyor? Üf. Bayağı aşağı gidiyor. Bunu pat diye koyduk. Ay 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 ay. Hayır. Hayır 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 zombi. Zombi 9. Zombi 9. Zombi 9. Oh. Aa, çok korktum. Zombi 9. Bana dokunmuyorsun. 9.
Canımın dolması lazım yoksa ağlayacağım. Oyuncum doldurur musun canımı? Teşekkür ederim. Ya bu kadar loot varken ölsem üzülürdüm. Üf, oğlum git ya. Seni kıracağım oğlum. Kim uğraşacak ya da bunu kırmayla? Şöyle yapalım. Böyle bunu koyalım. Bir adet daha tavuk yersek bu iş olur. Bakalım harbi oldu. Sonracığıma. Oha çok güzel. Neyse. Manzaraya aldanmak yok. İşçiyim ben, işçi kalayım. Aha aşağı giden yol. Buradan bir girelim kaybolalım ya. Değil mi? Var bir kaybolmamız. Ya eski edisyonlarda madenlerde sandık mandık oluyordu. Sandık arıyorum. Sandık bulursak bedava sandık ve içi item dolu. Elmas mı o? Zümrüt sanırsam. Niye gelmedi? Neyse, demirle kazmak lazımmış herhalde. Pat diye yerleştirdik. Sen tahtasın. Su, sal beni güzel kardeşim, gideyim ben. Ah siz de be. Lan lan. Ah. İn in in. İn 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 in. <laughs> Kalkan duvar. Anladı. Emanetsiz dolaşmayacağız burada. Emanetsiz. Aa. Nefes aldırmıyorlar. Oy bedava demir. Pat. Put. Tuk. Put. Pat. Şılak. Şuluk. Kabum. Emanetsiz nefes aldırmıyorlar burada. Yukarı çıkıp silahları kuşanmak lazım. Erkek gibi savaşmıyorlar. Dikkat edin bakın 3R ile. Bak ok attı. Ama oy! Abi abi. Geliyor mu? Ha, geliyor. Hop. Kalkan duvar. Pat put. Pat. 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 Pat pat. Kardeş ne oldu? Artistlik yapıyordun. Yok ben şöyle okçuyum, böyle okçuyum diyordun. Kalırsın orada. Neyse çok şov yapmadan yukarı çıkmam lazım. Çünkü demir setle geri inerim. 64 tanesi bana demir set yapmaya yeter diye umuyorum. Aha Örümcek abiyi de gördük. Saygılar Örümcek abi.
Buradan dümdüz şimdi yukarı kazacağız. Lava mava kafa atarsak da ağlaya ağlaya ölmeyi bekleyeceğiz. Taktik basit. Ama lava olmadan bir iki damla aşağı akıyor diye biliyorum. O yüzden şılak şuluk çıkabiliriz. Pat. Şöyle bir adet daha. Neyse şunu kıralım bari. Madem o kadar eskittik. Aha gitti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeş. Geçmiş olsun. Tuk. <laughs> Ya yukarıda lav var ya da yaklaştık. Sen taş mısın? Taşmış. Toprak, toprak, toprak. Aa, toprak değil. Ne bu? Granit. Granitçim gider misin güzel kardeşim? Şu tekstürü korkunçlu korkunçlu şey sanıyorum, baksanıza. Işıktan nasıl parlıyor. Her an lav akabilir, ben de çığlığı basabilir gibiyim. Granit kullanalım. Çünkü neden kullanmayalım? Kazdık o kadar. Tak, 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 tak. Hadi oğlum az kaldı. Granit'i koyalım. Pat, put, pat, put, pat. Çık çık bitmedi ha. Hırbi zor hırbi. Ay. Eşek. Aa, benim ev. Bu da koyun. Kardeşim vergi borcun oldu. Abi ben koyunum abi. Tamam koçum, bir daha olmasın. Bir gün daha mühdet sana. <laughs> Borcu %30 arttırdım ama. Abi lan konuşma. Tamam abi. Koyuna da racon kestiğimize göre bir şey mi hırladı, bana mı öyle geldi? Asansörümüzü kullanıyoruz. Eforsuz kolay yukarı çıkmak için. Gayet mükemmel bir cihaz. Hem ücretsiz hem eforsuz. Valla şuralarda diye hatırlıyorum benim fakirhane. Buralarda değilse yandık.
Bu kadar yukarıda değildi ya. Bu kadar yukarıda mıydı? Yo, değildi. Oy. Koyuncum sen ne düşünüyorsun derken can gitti yani bu iş. Aha geldik. Selamun aleyküm. Alın size toprak. Şimdik. Seni alalım. Sen gel. Sen gel. Sonra şöyle bir işlem yapalım. Tak. Tak. Tak tak. 10 oldu. 32'yi koyduk. Seni koyalım. Seni 15 arttıralım. Sen de 15 oldun. Bu iş yürür. Ardından seni de şuraya koyalım. Sonracığıma bakalım, daha demir kalmamış. Etimiz var. 2 et aldıktan sonra şu ineklere bir elense çekmek lazım. Çok şımardılar yani. Bu iş böyle olur gibi değil. O yüzden bir adet taş kılıç rica edebilir miyim? Şöyleydi. Aynen. Kürekten hemen kılıca döndük. Kılıcı belimize takıyoruz emaneti. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hemen avımızı gördük. Selamun aleyküm kardeş. Şak. Lan tak. Üf. Derisini yüzdüm. Tkaturt. Şaçak. Yine ineklere tokat atmak tam gaz devam ediyor. Katurt. Ay. Tak. Tuk. Tak. Tuk. Lan konuşma. Oğlum konuşma. Bak ötüyor. Lan konuşma. Oğlum ölür müsün domuzcum? Aa. Oha çok güzel. Neyse orayı inceleyeceğiz. Ama domuz gördün mü ya? Buralarda bir şey olmuş. Görmedim. Oğlum konuşma. <laughs> Hop. İnekçiğimize de bir tane pat diye vuruyoruz. Sonra bir adet daha pat. Sonra bakalım. Şurada bir inek daha görmüştüm sanki. Derken aha. Gel buraya gel gel. Möyleme möyleme. Şlak diye. Üf. Tokadı bir vurdum sola yattı. Sola yattığı an sağdan kafayı bir koydum.
İnek reisin bir fotosu gitti. Bir içi geçti. Bir kötü kötü oldu. Baya baya kötü kötü olmuş. Ondan sonra şurada bir şey mi var acaba ya? Yeni feature falan mı getirmişler oyuna? Hemen bakalım. Bir adet zombi var. Sen orayı koruyor musun kardeş? Creeper da var. Gelin abi. Gel abi gel gel. Atla abi. <laughs> Yandık yeriz. Su da söndü. Creeper patla abi. Bum. Buna düşmanı düşmana kırdırtmak denir de. Senin tepende bir şey var mı acep? Yoksa hayal kırıklığına uğramadım demem demem. Daha anlaşılabilir bir Türkçe ile hayal kırıklığına uğrarım. Şöyle bakalım. Pek de bir şey yok gibi de kabuğunu soymadan içinden ne çıkacağını bilemeyiz. Ünlü düşünür Kutsal Roma İmparatorluğu'dan İmparator 4. Kaizar'ın lafı. Çok severim kendisini. <laughs> Bunu da <laughs> neyse neyse. Cıvıtmayalım. Gerçi Minecraft oynuyorum daha ne kadar, neyse. Adaya geldik. Kolluk kuvvetleri olarak bakıyoruz. Ne yazık ki beklediğimiz gibi bir şey yokmuş. Şimdi senden bir adet yiyeceğim, yoksa aşağı atladığımda tokatlanabilirim. Güzel hasılatımız var. Şöyle çürümüş etleri atalım. Pat etsin. Bir adet canımız yandı. Bakalım balık var mı? <laughs> Sen niye öylesin? Arkadaşımızın muhtemelen sorunları var. Neyse onu da öyle kabullenelim. Aha balık. Pat. Put. Balığımıza tokadı vurduktan sonra yukarı çıkabiliriz. Şöyle. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz şu anlık sadece bir takipçim var ama bakarsınız iki takipçim olur. Bakarsınız iki kişi yorum yazar. Buraya kadar izlediyseniz en azından bir yorum yapın. Ben de diyeyim ki kitlem artık büyüdü. İki kişiye hitap ediyorum ulan. Şöyle yukarı çıkalım.
Köprümüzü kullandık. Bakıyoruz hemen. Ah. Şlak oy. Şlak oy. Şlak oy. Şincik. Sen şöyle bir adet demir don. Şöyle ayakkabım. Pabuç nasıl yap? Yok, pabuç yaptık. Göğüslüğü bilmiyorum ama öğrenelim nasıl yapılıyormuş göğüslük. Hazır gelmişken kaskımızı da alalım kafamıza. Kılıcı da alalım. Aşağıda emanet lazım olacak. Göğüslüğü de yaptık mı? İki tane şeyden yapalım şimdi. Kazmadan. 1, 2, 3 olsun bizim olsun. Bir adet de balta yaptık mı? Bunları buraya 1, 2, şöyle gel. Tak tak. Tak tak. Yemekleri yerleştirelim. Fırına pişsinler. Yakılacak bir şey var mı? Var. Gel abicim, abicim. Koy abicim. Sonracığıma giyelim. Emaneti de bele taktık mı? Bir de bize kalkan lazım değil mi? Evet. Kalkan lazım. Shield 3 odun yok. 6 odun bir demirle. Var mı 6 odunumuz? Şuradan hemen 9 tane odun ödünç alalım. Sonra buraya gelelim. Kalkanı da yaptıktan sonra buraya geri tıklayalım. Bunu geri bırakalım. Şincik. Sen git. Sen git. Sen bir gel. Seni şöyle bir duvarı şöyle bir delelim. Evet. Sonracığımı şuraya gelelim. Sen dönüş abicim. Sandıkları iyidir. Bol bol depolarız. Niye bir tane olduğun hakkında bir fikrim yok lakin senden bir adet daha yapmak zorunda kalacağız. Böyle yapmak yerine buradan alalım elimize. Pratik. Sen niye açılmıyorsun? Bundan mı? Açıldı mı? Hayır. Oh, açıldı. Bir an kazıklandım sandım, üzülmüştüm. Şöyle koyalım şunları da. Sen kal, sen kal, sen git madene gireceksin. Yok ya da sen de gel ya, sen de gel sonracığıma. Sen oradasın. Bir tane daha kazma alabilirim yanıma.
Şöyle şunu da çekelim. Yemek lazım. Yemeksiz oy cooked diyor. Pişirdiğimiz domuz etleri var. Onun şunları alalım. Ocak çalış ocak. Boş durma. Boş durma. Boş duran ocağı hiç sevmem. Çalış kardeşim. Komut bekleme illa birinden. Pat diye koyduk. 19 orada. Erzaklar var. Emaneti cebimize soktuk. Kalkanımızı alalım şuradan. Teşekkür ederim. Üf, 13 stick. Şöyle bir manzaraya karşı cengaver pozumuzu da verelim. Bütün creeper'ların korkulu rüyası. <laughs> Elinde cobblestone'uyla. Şöyle kalkanı